Boykota yeniden mi başlıyoruz diyor birisi.
Ya hiç.
Ya mübarek, boykot sürekli, süreli bir boykot olur mu ya?
Yani
Boykot süreli olmaz, sürekli olur.
evet.
Ama maalesef tabii bizim Müslümanlar da Yahudi malı almaya meraklı biraz yani maalesef. Allah affetsin. Yerli sermayeyi güçlendirelim kardeşim. Yani yerli sermayeyi güçlendirelim. Deterjan alacaksak yerli sermaye alalım. Çamaşırlarımız biraz iyi kokmasın ya. Ki kaliteli ürünler de yapıyor bizim artık. Ülkemizde de çok güzel firmalar var.
Alternatifler var tabii.
Yani çok güzel kaliteli ürünler yapıyorlar. Yeter ki biz biraz sebat gösterelim. Allah Celle Celaluhu helal dairesinde bizim önümüzü açmış. Yani onların içeceklerini içmeyelim. Yani şu Ramazan-ı Şerif'te, mübarek Ramazan-ı Şerif'te birçok kanalda işte o firmanın reklamlarını görüyoruz.
Maalesef.
İsmini buradan söylemeyelim. Bir de bizden reklam şeyi kazanmasın. Ramazan iftar sofralarında onun şeylerini görüyor. Ya bu nedir ya bu? Ne bileyim Mustafa ya. Yani böyle hani biz...
Evet. İnsan ne diyeceğini bilemiyor çünkü böyle konuşuyoruz konuşuyoruz aynı şeye tekrar dönüyoruz maalesef.
Ya o küçücük, o küçücük çocuklar daha dünyanın ne olduğunu anlamamış.
Evet.
Daha anne sevgisini, baba sevgisini tadamamış. O küçücük yavrular. Ya ne istiyorsunuz onlardan ya? Ne istiyorsunuz ya? Ya Gazze'li mazlum Müslümanlardan ne istiyorsunuz ya? Hamas'tan ne istiyorsunuz ya? Savunmasın mı toprağını ya? Ne yapsın? Toprağına sahip çıkmasın mı ya? Ne istiyorsunuz ya? Çıkmış geçen gün birisi de ahkam kesiyor. Yani sorsan işte araştırmacı olmuş, bilmem ne olmuş. Ya kardeşim ya güzel bir şeyler söyleyin ya susun ya. Susun ya.
Evet.
Ya susun yani, hiç konuşmayın daha iyi ya.
Çok.
Yani şimdi neyi konuşuyorsun sen ya? Burada orantısız bir güç var. Sivil insanların üzerine uçaklardan bomba yağdırma var. Zaten 1947'den beri devam eden bir işgal var. 1967 sınırlarına çekilsin diyorlar. Onu bile kabul etmeyen ne sınırı ya, adam görmüyor musun? Trump ne diyor ya? Gazze'yi boşaltın diyor. Sen kimsin ya?
Yani
Yani bu dünya bunlar gibileri çok gördü. Bu dünya birçok şeye şahit ama onların hepsinin toprağın altına gömüldüğüne de şahit oldu bu dünya. İnşallah biz de bu günleri göreceğiz. İşte onun için ahir zamanda Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuru, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın nüzulunda işte kıyamete yakın olacak hadiselerde ne diyor? Taşlar bile dile gelecek, ey Müslüman arkamda bir Yahudi var, gel onu öldür diyecek. Taşlar bunları saklamaktan haya ediyor ya. Şimdi çıkmış hala birileri bunları savunuyor. Birileri hala Müslümanları suçlamaya çalışıyor. Neyse yani çok üzücü bir durum var. Yani şu an Gazze aslında bizi o kadar çok büyük bir orada soykırım var ki Mustafa Bey. Yani her şeyi bırakıp şu an orayla ilgilensek yeridir. Ama bu imkanımız da yok. Allah bizi affetsin.
Aha.
Allah onlara sahip çıksın. Bizim gücümüz yetmiyor. Şu an gücümüz yetmiyor açıkçası bu. Çünkü sadece karşımızda bir İsrail yok. Bütün dünya görüyorsun işte. Yani küfür tek millettir. Bunu görüyoruz ama Müslümanlar maalesef tek millet olamıyor. Ne güzel söylemiş Muhammed İkbal. Diyor ki ümmetin menfaati de zararı da birdir. Peygamber bir, din bir, iman birdir. Haremi pak, Allah ve Kur'an birdir. Ne olurdu Müslümanlar da olsaydı bir.